Sevgili izleyenler, neredeyiz dedik? Tempo Bilgisayar'dayız. Her hafta olduğu gibi bizi bu haftada konuk eden Muhammed Bey'e öncelikle teşekkür edelim.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, biliyorsunuz sevgili izleyenler, Muhammed Bey her hafta sizin için çok güzel kampanyalar düzenliyor ve bu kampanyaları kendisi de buradan çok güzel takip ediyor. Bir tele- teşekkür de onun için edelim kendisine. Sonra sözü size bırakalım.
Teşekkür ederim. Tabii mutluluk veriyor. Hani e, kampanya yapmak, kampanyanın sonucunu görmek. Hani e, bunlar güzel şeyler. E, tabii ki e, biz de bir ticaret yapıyoruz. Bu ticaret anlamında hep biz kazanalım da değiliz. Yani önce müşterilerimizi memnun edeceğiz ürün bazında, fiyat bazında. Tabii onun e, devamında da hani biz de memnun olmuş oluyoruz. Yani önce kazandıracağız, sonra biz zaten kazanıyoruz çok şükür. Ee, böyle. Ee, bu hafta sizlere e, güvenlik kamera sisteminden ve e, hırsız alarm sisteminden biraz bahsetmek istiyorum. Güvenlik kamera sisteminde beş yıl garantili e, kameralarla hizmet vermeye devam ediyoruz. Gerek iş yerlerine, gerek evlere, gerek e, apartman site yönetimlerine, e, e, gerek de mobese e, kameralarla, e, I P kameralarla, e, zengin kamera çeşidiyle ve profesyonel ekibimizle e, güvenlik kamera sistemleri kurmaya devam ediyoruz. Bu anlamda e, güvenlik kamera sisteminde tavsiye edeceğim konular şunlar. Yani kameranın e, hangi firmadan alındığını, hangi markada olduğuna dikkat etmek lazım. E, önemli olan tabii ki uygun fiyata almak ama kaliteye uygun fiyata almak önemli. E çünkü e, siz sadece fiyattan gittiğiniz zaman e, devamında bakıyorsunuz ki e, fazla servis e, talebiyle karşılaşıyor müşteri. E, daha sonra yine e, mağduriyeti söz konusu oluyor iş kaybından dolayı. Dolayısıyla e, kaliteyi ucuza e, tercih etme adına markaya önem vermek lazım. Biz bu anlamda müşterilerimize e, destek sözü veriyoruz. Yani kamera sisteminde sorun olan bir müşterimize bir saat içinde müdahale etme, e, kamerayı garanti kapsamına gidene kadar yenisiyle değiştirme sözü veriyoruz. Bunlar önemli konular. E, bu işlerden ücret almıyoruz eğer e, kamera arıza yaparsa. Tabii bunu yaparken de, bu sözleri verirken de e, beş yıl garantili olan kameralarımıza güvendiğimiz için e, rahatız bu konuda. Arıza oranımız çok düşük. Bunun dışında yine bütün güvenlik sistemlerine tabii güç kaynağı veriyoruz, koruyoruz cihazları ve e, dış sahada yapılan montajlarda hazır B N C'ler kullanıyoruz ve flex ile yalıtımları engelliyoruz. E, ücretsiz keşfi yapmaya devam ediyoruz. Yine ücretsiz keşfimiz var. E, teklif e, mutlaka almalarını rica ediyoruz müşterilerimizden.
Evet, Tempo Bilgisayar olarak tabii ki biz güvenlik kamera sistemini sadece e, hani bu işi yapmak adına değil, bizim işimizin bir parçası olduğuna, bizim e, hani bir işimiz bilişim. Casper Bilgisayar olarak e, Casper'ın Türkiye'deki Alanya yetkili satıcısı ve servisiyiz yaklaşık e, sekiz yıldır. E, ve yeni mağazamızda, yeni teknik servisimizde daha rahat hizmet, daha e, kısa süreli hizmet vermeye devam ediyoruz. Bu bağlamda e, güvenlik kamera sektörünün de bilişim sektörüne, I T sektöre e, içinde bir parçası olması, sadece kamerayı taktık, kamerayı izlettik anlamında değil. Bu bağlamda doğru ürünü tercih etmenin dışında e, uzaktan izlemedeki başarı, e, yine ağ yönlendirmesindeki başarı, bunların hepsinin bir önemi var. E, kayıt formatını ayarlamasından tutun da birkaç kayıt cihazını birbirine bağlamasından tutun, e, yine fiber teknolojisi, fiber optik kablo teknolojisiyle e, kablo sonlandırma yapmasında, bu konuların hepsinde bir tecrübeye sahibiz. E, bu hizmetlerin hepsini sunuyoruz. Yine hırsız alarm sisteminde e, Alman malı Bosch alarm sistemini e, kuruyoruz. E, bunun da şu anda kampanya var. E, beş yıl garantili biliyorsunuz Bosch alarm sistemi. E, dokuz yüz doksan dokuz T L'de kurulum ve kablo dahil e, fiyatıyla e, Bosch alarm sistemi dokuz yüz doksan dokuz T L'de şu anda kampanyada. Yine e, bunun yanında bir yıl e, güvenli hayattan bedava izleme. Yani nedir? E, sizin e, gecenin üçünde alarmınız öterse güvenli hayat yirmi dört saat bunu İstanbul'da Bosch Alarm Merkezi'nde takip ediyor. E, sizi arıyor. E, veya alarmınızın devre dışı kaldı veya şu sebepten dolayı alarmınız öttü. E, ikinci alarm gözünde şu sorun var diye sizi bilgilendiriyor. E, polis haber vermemizi ister misiniz diyor. E, size ulaşamazsa zaten e, polis imdata haber veriyor.
Direkt polise haber.
Bu da bir yıl hediye. Normalde ücreti aylık otuz dokuz T L'dir. E, Bosch alarm e, merkezinden izleniyor. E, izleniyor demeyelim. Yani alarm takip ediliyor. Bu arada müşterilerimiz bunu karıştırabiliyorlar. E, yani iş yerinin güvenliği kameraları izlenmiyor. E, sadece alarmda e, alarm uyarı verdiği zaman, işte e, cam dedektörü varsa cam açıldığı zaman, e, kapı dedektörü varsa kapı e, açıldığı zaman veya e, alarm dedektörü bir uyarı algıladığı zaman, bir hareket algıladığı zaman e, bu merkeze düşüyor. Merkez hemen sizi arıyor ve devamında size ulaşamasa polis haber veriyor. Bu anlamda üç dakika içinde bir çözüm üretilmiş oluyor. yüzde yüz bir güvenlik sağlamış oluyor. Bosch alarm e, sistemi de beş yıl garantili dokuz yüz doksan dokuz T L kampanya fiyatıyla. Bunun dışında yine e, Sezonun en fazla stoklu dönemindeyiz. Mağazamızda I T sektöründe, bilişim sektöründe bilgisayar ve bilgisayar bileşenlerinden tutun da T V'lerden e, çok geniş bir yelpaze var. E, çanta çeşitliliği de dahil buna. Yine e, özellikle laptoplarda e, yaklaşık olarak yirmi beşin üstünde modelimiz var. Yani e, hakikaten bunlarda da çok iddialı fiyatlar var. E, iddia ediyoruz. Bizim hele de on üç tane kampanyada modelimiz var. O on üç bilgisayarda bunlar e, Casper ve e, Asus'u kapsıyor. on üç bilgisayarda on T L dahi aşağıda fiyat göremez müşterilerimiz. Bu kadar iddialıyız. Teknik servisimizde hizmet vermeye devam ediyoruz. Ee, inşallah e, bu yaz sezonu e, bütün Alanya için hayırlı olur.
Teşekkür ederiz diyoruz ve bu haftaki kampanyamız kamera sisteminde diyelim. Bu kampanyayı da kaçırmayın. Güvenliğiniz adına Tempo Bilgisayar'a uğrayın.